Bir gazeteci 2025 Türkiye'sinde çevre haberleri yapan bir gazeteci 2025 Türkiye'sinde cebinde yeri geldiğinde karnını doyuracak parası bile olmayan bir gazeteci 2025 Türkiye'sinde sokak ortasında dövülerek öldürüldü ve biz yetkililerden neredeyse hiçbir açıklama görmedik. O yüzden de bugün bu konuyla ilgili Murat Bakan sanırım soru önergesi vermişti. Yani 6 soru sormuştu Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı'na. Biz o soruları hatırlatalım. Hakan Tosun'u öldürenler kimdir? Yürütülen polis soruşturmasının detayı nedir? Öldürülmeden önce Hakan Tosun'un herhangi bir şikayeti, can güvenliğiyle ilgili bir şüphesi olduğuna dair müracaatı var mıdır? Varsa bu konuda hangi tedbirler alınmıştır? Olay basit bir adli vaka olarak mı değerlendirilmiştir? Yoksa konuyla ilgili şüphelilerin başka bağlantıları, azmettiricileri araştırılmakta mıdır? Hakan Tosun'un ailesi polise kayıp ihbarında bulunmasına rağmen Tosun hastaneye kaldırıldığında 27 saat, tam 27 saat ailesine haber verilmemesi nasıl açıklanmalıdır? Nasıl açıklanacaktır? Ve doğayı, yaşamı ve adaleti savunanların sesi olmuş, ülkenin dört bir yanında halkın direnişlerini, çevre ve yaşam hakkı mücadelesini belgeleyen bir basın emekçisi, bir insan sokakta yürürken iki kişi tarafından dövülerek öldürülmüştür. Bunu nasıl açıklıyorsunuz? Ve son olarak da hiçbir yurttaş sokakta yürürken kendisini güvende hissetmiyor. Kamu güvenliğinden sorumlu olan bakanlığınız bu konuda ne yapmaktadır? Bakın ben Hakan Tosun'u tanımıyorum. Hiç karşı karşıya da gelmedim. Belki de aynı siyasi görüşte de değilim. O aynı siyasi görüşte olmak zorunda da değilim. Bir emek gazetecisi, emeğin peşinde olan bir gazeteci sokağın ortasında dövülerek öldürülüyorsa bu başka bir şey anlatıyordur bize. Bu çok başka bir şey anlatıyordur bize. Ve bu aynı zamanda da sonrasındaki sessizlik, muhtemelen soruşturma sürecinde olacaklar ve olmayacaklar, birilerinin kendi çıkarları için toplumun en temel değerlerini ve değerlerini temsil eden unsurlarını halkla karşı karşıya getirmek istiyordur demektir. Bakın bunlar çok büyük travmalar. Bir iktidar gelir, bir iktidar geçer. Ama bunlar sıradan şeyler değildir. Bunu söylemeseydim, bunu belirtmeseydim mesleğime ihanet etmiş olurdum.